Selam selam. Quiz Saati kanalındasın. Gözlerini ve dikkatini test etme zamanı. 30 deniz temalı bulmacayla karşındayız. Bugün deniz özel bölümü var. 3 farklı zorluk seviyesiyle. Abone ol ve hemen başlayalım. Yunus emojilerinin arasındaki farklı olanı bulabilir misin? Vay! Yunusların arasına bir balina saklanmış. Harika başlangıç. Şimdi de farklı olan fok emojisini bulmayı dene. Aynen öyle. Burada kocaman dişleriyle bir mors var. Optik illüzyon zamanı. Bu güzel deniz manzarasına bak. Şimdi gözlerini hafif kıs. Hangi deniz hayvanını görüyorsun? Vay! Bu bir ahtapot. Şimdi görevin ahtapot emojilerinin arasındaki farklı olanı bulmak. Yay! Ahtapotların arasında gizlenmiş bir kalamar var. Bu seviyeye bakalım. Buradaki emojilerden hangisi diğerlerinden farklı? Aynen, kalamarların arasında küçük bir karides saklı. Yeni bir illüzyon. Şu dağlara iyi bak. Gözlerini kısınca hangi nesneyi görüyorsun? Evet, bu bir deniz kabuğu. Farklı olan deniz kabuğu emojisini bulabilir misin? O, bu kabuğun içinde inci yok. Şimdi iki emojiden deniz hayvanını tahmin et. Çok kolay. Bu bir deniz yıldızı. Şimdi de deniz yıldızı emojilerinin arasındaki farklı olanı bul. Vay, bu yıldızın 5 yerine 4 kolu var.
Sıradaki seviye, kabukların arasındaki deniz yıldızını bulmayı dene. Hah, işte burada. Süper başlangıç. Zorluğu orta seviyeye çıkarıyoruz. Çift olmayan emojiyi bul. Hangisi tekrar etmiyor? Tam isabet. Yunus emojisi bu grupta tek başına. Peki buradaki farklı emojiyi bulabilir misin? Aynen öyle. Yunusların arasında bir köpek balığı var. Şimdi de farklı olan köpek balığı emojisini bulmayı dene. Yay! Bu bir denizaltı. Bu optik illüzyonda saklanan deniz hayvanını tahmin et. Evet, bu bir deniz anası. Burada hangi emoji diğerlerinden farklı? Doğru, deniz anasının arasında bir ahtapot var. Emoji ile tahmin zamanı. Hangi deniz hayvanından bahsediyoruz? Mükemmel, bu bir deniz atı. Peki bu emojilerde farklı olan hangisi? Ha, burada yine bir karides saklanmış. Şimdi görevin bir sürü balığın arasındaki deniz atını bulmak. Vay, tam ortada gizlenmiş. Şu kanyona bak ve optik illüzyondaki gizli hayvanı tahmin et.
Harika, bu bir yengeç. Diğerlerinden farklı olan yengeç emojisini bul. Yeah, yengeçlerin arasında bir ıstakoz gizlenmiş. Şimdi zor seviyedeyiz. Çift olmayan emojiyi bul. Bu grupta tek olan hangisi? Aynen, bu köpek balığının eşi yok. Burada ıstakozu bulabilir misin? Evet, tam şurada. Yeni optik illüzyon. Bu orman gibi görüntünün içinde saklanan hayvanı tahmin et. Gözlerini hafif kıs. Evet, bu bir kaplumbağa. Farklı olan kaplumbağa emojisini bul. Ha, bu sadece bir kurbağa. Şimdi yakından bak ve bu balık emojilerinin arasındaki farklı olanı bul. İşte burada, kuyruğu ve çizgisi olmayan balık. Güney Kutbu'na, buzlu okyanusa gidiyoruz. Farklı penguen emojisini bulmayı dene. Vay, bu bir kutup ayısı. Şimdi iki emojiden hayvanı tahmin et. Mükemmel. Bu sevimli bir fok. Fokların arasındaki pengueni bulabilir misin? Evet, tam burada saklanmış.
Bu seviye en hızlı ve en dikkatli olanlar için. Tekrar etmeyen emojiyi bul. Aynen öyle. Deniz atı emojisi sadece bir kere geçiyor. Ve final sorusu, hangisini tercih edersin? Sörf yapmak mı yoksa dalış yapmak mı? Seçimini yorumlara yazmayı unutma. Yeni deniz temalı meydan okumaları kaçırmamak için kanala abone ol. Bir sonraki quiz'i seç ve bir dahaki videoda görüşürüz.